Bağımlılık tedavisini üç ayaklı bir masaya benzetecek olursak bu masanın bir ayağı da ailedir. Çünkü bağımlılık sadece kullanan kişiyi değil, tüm aileyi de etkileyen bir hastalıktır. Dolayısıyla bağımlılık aynı zamanda bir aile hastalığıdır. Tedavi süreci bağımlı birey kadar aile bireylerini de yakından ilgilendirir. Bağımlılıkta genellikle aile bağları zayıflar. Aile üyeleri birbirinden uzaklaşır. Bu yüzden aile bağlarını güçlendirmek bağımlı bireyin iyileşmesi, iyileşmesi için çok önemlidir. E, bu noktada da aile üyelerinin madde kullanımı olan yakınlarının e, farklı olduğunu kabullenmeleri gerekir. E, onun hemen değişmesini beklememek gerekir. E, değişim için yakınına zaman tanıması, beklentilerini düşürmesi, sabırlı olmaları ve acele, acele etmemeleri, e, etmemelidirler. Ee, Geçmişi unutup e, geleceğe odaklanmak, yani en azından şimdilik e, olması kaydıyla ertelemek yararlıdır. E, Bağımlılık tedavisinde sadece kişinin değişmesi e, yeterli değildir. E, Bu nedenle ailenin de mutlaka değişmesi e, gerekir. Bu süreçte aile bireylerinin e, yakınına karşı tutum ve davranışları önemlidir. E, duygularımız ve düşünce, yani duygularınız ve düşünceleriniz yakınınızın kullanımını olumsuz e, etkiliyorsa tepki vermeden önce beklemekte yarar vardır. E, bizler Yeşilay Danışmanlık Merkezleri olarak, yani YEDAM'lar olarak tedavi sürecinde danışanlarımızın yakınlarına yönelik aile görüşmelerinde tutum ve davranışlar, bağımlılık, sorumluluk e, becerilerini kazandırma, e, kural koyma, sağlıklı iletişim ve bağları güçlendirmeye yönelik çalışmaktayız. Burada unutulmamalı ki değişim aileden başlar. Yaptığımız görüşmelerde, yapılan araştırmalarda da gösteriyor ki Aile, aile bireyleri görüşmelere katılım sağladığında danışanın iyileşmesine yönelik e, süreçler olumlu yönde ilerliyordur. Dolayısıyla bu süreçte e, ailelerin yakınlarına karşı e, destekleyici tutum olması ve tedavi sürecine dahil olması yakınının iyileşme süreci için oldukça önemli bir adımdır. Öncelikli olarak hani yaralayıcı mesajlar vermekten uzak durmaları, kaçınmaları gerekir. Yani onu e, potansiyel bir suçlu gibi görmemeleri, onları eleştirmemeli, suçla, suçlamamalı, e, etiketlememeli, damgalayıcı cümleler kurmaktan kaçınmaları e, gerekir. E, bu bireyin e, ailesinden daha da uzaklaşmasına neden olur ve bireyin e, tekrardan kullanımına yönelmesine sebep olabilecek davranışlardır ve tutumlardır. Dolayısıyla bunlardan kaçınmak önemlidir. Birlikte zaman geçirmeleri önemlidir. Aile içi bağlarını güçlendirmeye yönelik ortak aktiviteler yapmak e, önemlidir. E, birlikte zaman geçirmek, e, iyi bir rol model olmak e, önemlidir. Bu süreçte sağlıklı bir aile yapısını oluşturmak, sağlıklı bir iletişim e, kurmak e, çocuğun gelişimi ve geleceği için de e, önemli olacaktır.